Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Opel Crossland X 2022 model aracımızın içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi uygulamalarımızı yaptık. Hemen şöyle ufak bir tanıtımını yapalım size. En baştan başlayalım. Android Auto'nun ana menüsündeyiz. AcaMedya uygulamamız burada gördüğünüz gibi. AcaMedya uygulamamıza tıklıyoruz. Hemen YouTube kanallarımıza bakalım orta kısımdan. Nasıl telefonunuzdan, bilgisayarınızdan YouTube'a giriyorsanız aynı şekilde aracınızın ekranından da YouTube'u rahatlıkla kullanabilirsiniz. Karşıma gelen rastgele bir videoyu açacağım. Reklamları otomatik atlamaktadır. Gördüğünüz gibi Mango reklamını atladı.
Arkamdaki bir suikastçı ve eğer beni bu plastik bıçakla bıçaklarsa 100.000 dolar kazanacak.
Hemen şuradan full ekran yapalım. Video ölçekleme, ekranı doldur.
İşte bıçağın, iyi şanslar.
Gördüğünüz gibi şu an full ekran yaptım. Aracın kendi ses sistemini kullanıyor.
Ne yapıyorsun? Kurtulamıyorum. Görüşürüz çocuklar. Arabanızı ormana bıraktım.
YouTube'umuzun ana sayfasına döndük. Yine istediğimiz kanalları seçebiliriz. Hemen bir anda web tarayıcı özelliğimiz var. Nasıl telefondan, bilgisayardan Google Chrome'a giriyorsak aynı şekilde aracınızın ekranından da web tarayıcıya girebilirsiniz. Sesli komut çalışmaktadır, klavyede çalışmaktadır. Tercihinize göre istediğinizi kullanabilirsiniz. Hemen bir anda televizyon özelliğimiz var. Televizyon özelliğimizde aynı bir televizyona dönüşüyor resmen aracımızın ekranı. Bütün canlı televizyon kanallarını, bütün platformlardaki filmleri ve dizileri rahatlıkla izleyebilirsiniz. Örneğin şöyle spor kanallarından bir beIN Sports'a bakalım. BeIN Sports'a tıkladım. Gördüğünüz gibi anında açıldı. Opel Crossland 2022 model aracımızın içerisindeyiz. Aracımızın orijinal ekranında beIN Sports'umuzu rahatlıkla izleyebiliyoruz gördüğünüz gibi hiçbir takılma yapmadan. Hemen başka bir kanala geçelim. Kanalımızı kapattık. Ulusal kanallarımıza bakalım. Şuradan ulusal kanallarımızı seçtik. Ardından örneğin TV8 diyelim. TV8'e tıkladım.
Nefise'ye karşı sesini çıkarırsa ve gerçekten inandığım doğruları savunursa, bir de performansı
Gördüğünüz gibi şu an TV8'i canlı bir şekilde aracımızın orijinal ekranında. Aracı hiçbir müdahale yapmadık. Araca sökme takma yapmıyoruz. Araca yazılım atmıyoruz. Detaylı bilgi için bize ulaşabilirsiniz zaten. Hemen şöyle platformlarımıza bakalım. Örneğin Netflix'ler, ExxenTV'ler gördüğünüz gibi hepsi burada bulunmakta. İçindeki bütün filmleri ve dizileri buradan bulabilirsiniz. Örneğin Exxen'den Konuşanları açalım. Hepimizin sevdiği bir program Exxen Konuşanlar. Şöyle rastgele bir bölümünü açıyorum karşıma gelen.
Çak şiiri. Edebiyatla onu döv.
Yumurtanın sarısı yere düştü yarısı. İstedim de vermedi otelcinin karısı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar konuşanları açtık. Rahatlıkla aracımızın ekranında izleyebiliyoruz. Hemen şöyle örneğin başka bir çocuk kanalına geçelim. Çocuklarımız arabada rahat durmuyorsa onları oyalamak için müthiş bir yöntem gerçekten. Örneğin Cartoon Network diyelim. Sevilen popüler kanallarımızdan biri. Cartoon Network'ü tıkladım.
Omo'nun en güçlüsü. Yeni Omo Aktiv Oksijen.
Hazır mıyız?
Gördüğünüz gibi rahatlıkla Cartoon Network'ten de görüntü aldık. Buradaki en sol en alttaki klasörler bölümümüzden de telefonumuzdan çektiğimiz fotoğrafları ve videoları rahatlıkla görüntüleyebiliriz. Dışarıdan attığınız bilgisayardan, flash bellekten attığınız filmleri de ya da herhangi bir müzik klibini de internetsiz bir şekilde izleyebilirsiniz. Çünkü telefonunuzun hafızasında olacak. Evet, gördüğünüz gibi şöyle tekrardan bir Bein Sports'a girelim. Gördüğünüz gibi Opel Crossland 2022 aracımız, son model aracımız. Garanti dışı kalma gibi asla söz konusu değil. Çünkü araca hiçbir müdahalede bulunmuyoruz. Sökme, takma, araca yazılım atma gibi hiçbir müdahalede bulunmuyoruz. Kurulumlarımızı uzaktan da yapabiliyoruz arkadaşlar. Eğer siz de aracınızın orijinal ekranında böyle bir keyif yaşamak isterseniz bize her yerden ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımızdan, Facebook hesabımızdan, YouTube'da yorumlara yazarak numaralarımızdan bize ulaşıp istediğiniz gibi kurulumunuzu yaptırabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.